Merhabalar, Toplumsal TV YouTube kanalında ben Şebnem Nur. Şebnem Nur ile Başka Sohbetler programında karşınızdayım. Bu benim ilk yayınım ve ilk yayınımın da ilk konuğu fakültede zamanında hocam olan nöropsikolog Profesör Doktor Öget Öktem Tanör. Bugün aslında ülkemizde kısmen de bilinen bir konuya değineceğiz. Malumunuz çok bildik bir deyiş vardır. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu diye. Aslında bu sözü bizler kavga esnasında böyle çok fütursuzca, çok kendini bilmez şekilde karşısındaki insana laf söyleyen insanlar için kullanırız. Fakat bu ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu sözünün aslında bilimsel bir yeri de var. Bunu konuşmak için ben kıymetli hocamı davet ettim. Aynı zamanda bu benim ilk programım ve ilk konuğum da kendisi. Sağ olsun beni kırmadı. Hocam, malumunuz dediğim gibi bir deyiş var ülkemizde, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu diye. Bunları biz aslında bu kelimeyi kullanırken biz bilimsel bir temelinin olup olmadığını fark etmeksizin kullanıyoruz. Ama aslında bunun beynimizde bir yeri var. Aslında kimi insanlar gerçekten ağzından çıkanı kulakları duymuyor. Bu nasıl oluyor hocam?
Şimdi beyinde konuşma dil ile ilgili bir şebeke var tabii. O şebekenin <laughs> o zaman teknik bir terimi kullanacağım. Wernicke alanı denilen alanı hasarlandığı zaman nasıl hasarlanır derseniz işte orayı besleyen damar tıkanabilir, kanayabilir. Wernicke afazisi olur kişi. Onun ağzından çıkanı kulağı duymaz gibi, yani anlaşılmaz bir şekilde konuşur ve anlaşılmaz bir şekilde konuştuğunu fark etmez. Başkasının söylediğini de anlamaz zaten. Yani söylenilenleri, konuşulanları anlamaz. Kendisini de biz anlamayız. Çünkü işte bir takım çarpıtmalar yaparak konuşur. Yani bardak diyeceğine masa demek gibi olabilir.
Hı hı.
Ya da böyle olmadık heceleri yan yana getirip işte tenkere gibi bir kelime kullanıyorum zannederek konuşur.
Hı hı.
Onun ne dediğini biz de anlamayız. Kendisi de anlamaz ama kendisi zaten bizim dediklerimizi de anlamadığı için ben anlamıyorum, kendi söylediğimi de anlamıyorum ama onlar beni anlıyor herhalde zanneder. Ve işte öyle tenkere menkere diye konuşup ne istiyorsa o istediği şeyi kastederek öyle konuşuyor. Yapılmayınca da kızar. Aa tenkere işte, aa falan diye.
Yani anlayacağımız şu ki bir kimsede Wernicke afazisi mevcut ise hiçbir şekilde onunla iletişim kurmamız mümkün olmuyor.
Anlamaz. İşaretlerle mümkün. İşareti anlar.
İşaretlerle mümkün oluyor.
Evet.
Yani peki aklında olan şey ve söylediğini zannettiği şey aslında bir bardak su verir misin?
Yani şu anda böyle deyince sen aklıma, sen diyebilirim değil mi eski öğrencim olarak?
Tabii ki hocam, estağfurullah, tabii ki.
Koğuşta gördüğüm bir hasta geldi. Koğuşta duvar dibinde yatıyor. Eşi de pencere tarafında. Döndü eşine ve ambara koy dedi. Tabii ben bir şey anlamadım, eşi de bir şey anlamadı. Bizi seyreden koğuştaki diğer hastalar da bakıyorlar. Hiçbir şey anlamadılar ama o anlaşıldığını zannediyor. Ambara koy diye karısına tekrar seslendi. Su ver demek istiyormuş. Neden sonra yani işte ortaya çıktı ki su ver yerine ambara koy diyormuş.
Peki Wernicke afazilerinde o kelimenin yerine geçen sabit deyiş, yani su ver yerine ambara koy dedikten sonra daima o kelimeyi mi kullanıyor?
Hayır. Keşke öyle bir şey olsa o zaman hiç değilse aile içinde bir yeni dil oluşur ve aile fertleri birbirinden anlaşabilirdi. Hayır. Bir daha su ver diyeceği sırada ne bileyim köpeği at diyebilir, kirazın çekirdeği diyebilir filan.
Yani tahmin etmek imkansız bir duruma geliyor.
İmkansız. Bir de yani ben Türkçe konuştum şimdi. Öyle değil işte tenkere, cubula filan gibi konuşabilir.
Yani aslında ambara koy gibi anlamlı bir sözün yerine aslında hiçbir anlamı olmayan kelimelerde kullanmak suretiyle.
Hiçbir anlamı olmayan. Evet. Şimdi bir hasta hatırlıyorum. Ben Çapa'da çalışıyorum ama Cerrahpaşa'da yatıyor bu hasta. Beni çağırdılar Cerrahpaşa'ya. Hasta sadece iki kelimeyle konuşuyor. Sezi, sezu. Ama entonasyonu filan böyle mükemmel bir vurgulamayla beyin damarında bir kanama olmuş Wernicke alanında.
Hı hı.
Yani onu besleyen damarda bir baloncuk oluyor ve baloncuk patlayıp kanayabiliyor. Bu da öyle.
Evet.
Onu anlatıyor bana.
Sezi sezu, sezi sezu, sezi sezu, sezi sezu, sezi sezu diye konuşuyor. Ben de üzülmesin diye ya filan diyorum.
Hmm.
Sonra Çapa'ya geldi, biraz daha iyileşmişti. İşte tenkereler, bilmem neler, ikisinin anasının birbirine itibar ettiği cıbula filan gibi konuşmaya başladı bol bol. Çok da konuşur bunlar. Durduramazsınız yani. Cır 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 konuşurlar. Melodik entonasyon gayet yerindedir. Uzaktan duysanız normal sanırsınız. Ama yakınına gidince hiçbir şey anlamazsınız.
Hocam peki burada inme faktörü söz konusu mudur?
İnme işte.
İnme olduğu takdirde.
Yani ya tıkayıcı inme ya kanayıcı inme.
Hocam peki Wernicke afazilerinde yaş faktörü söz konusu mudur?
Hayır, hiçbir afazide yaş faktörü söz konusu değil. Tabii çoğunluk daha yaşlı kişiler oluyor ama çocuk afaziklerde, mesela liseden bir Wernicke afazisi kız, lise çağından hatırlıyorum.
Yani inme her yaşta o zaman görülebilir.
Daha yaşlılarda daha çok, gençlerde daha az ama evet olabilir.
Daha yaşlarda daha çok. Ama her halükarda Wernicke afazisi dediğimiz afazi türünün yaş etmeni, yaş faktörü bulunmamakta.
Bütün afaziler, evet. Yani Wernicke afazisi diye vurgulamamak lazım. Çünkü dil şebekesinin herhangi bir yerini besleyen damarda olabilir aynı şey.
Hı hı. Hı hı.
Tesadüfen Wernicke alanını besleyen damarda olursa Wernicke afazisi olacak.
Hocam peki bir de malumunuz bir inme geçirildiği takdirde çok kısa bir süre içerisinde vakaya müdahale edilmeli. Burada kimi inme durumlarından da bağıntılı olarak bahsetmemiz gerekir ise birdenbire hastanın ifadesiz oluşu, birdenbire bir vücut uzvunun tutmayışıyla inme görülmekte. Ve peşi sıra dediğiniz gibi Wernicke afazisini düşündüren anlamsız konuşmalar da olabiliyor.
Fakat burada bir şeye müdahale etmem lazım. Bir vücut kısmının tutmaması olayı Wernicke afazisinde olmaz. Çünkü Wernicke'nin bulunduğu bölge kaslara hareket emri gönderen sinirlerin geçtiği bölgeden uzak.
Hı hı.
Orada olmaz.
Anladım.
Başka afazilerde olur.
O ayrıma da varacağız. Peki herhangi bir vücut uzvunda tutulma, felç gözlenmiyor Wernicke'lerde.
Wernicke'lerde hayır.
Ve peşi sıra birdenbire inme dediğiniz için çünkü ani bir vaka ile karşı karşıya kalınacaktır.
Tabii.
Yakınları nerede geçirdiyse evde yahut iş çevresinde. Şimdi onu tanıyan insanlar birdenbire şahsın bahsettiğiniz gibi anlamsız konuşmalarının olduğunu fark ettiklerinde bir alarma geçmeliler, değil mi?
Hemen onu nörolojiye götürmeliler. Acil nöroloji olabilir. Ne zaman olursa, gecede olmuşsa derhal.
Ve bu anladığım kadarıyla bir onkoloji durumu gibi süreç içerisinde ilerleyen bir olay değildir.
Hayır değil.
Birdenbire başlar, birdenbire vaka anlamsız, anormal bir kelimelerle konuşur.
Evet. Ama işte dediğiniz gibi fark ederlerse hemen götürmeliler. Çünkü eğer bu bir kanamaysa mesela o hematomu boşaltması lazım. Yani beynin ne kadar az zedelenmesini sağlayabilirsek o kadar iyi. Onun için hastayı bir an evvel yetiştirmek lazım. Bir nöroloji hasta.
Evet. Yani aslında eğer ki anında bir müdahale yapıldığı takdirde o beyin bölgesindeki pıhtı kısmı bir ihtimal temizlenebilir ve vaka sendromsuz mu?
Yani yok öyle cart diye düzelmez de yani biraz daha az ciddi bir vaka haline gelebilir belki.
Düzelmez. Yani müdahale edilmeye açık bir semptom ama kendisi Wernicke afazileri.
Yani bütün inmeler için aynı şey söz konusu, sadece Wernicke afazisi için değil, bütün inmelerde hastayı derhal yetiştirmek lazım. Çünkü belki yapılabilecek bir şeyler olabilir.
Hocam bir de bildiğiniz gibi bir başka afazi türümüz daha mevcut. Broca afazisi diye. Wernicke'den farkı nedir? Broca afazisine sahip hastaların tepkileri, durumları nasıldır?
Tam zıttı Wernicke afazisinin. Söylenenleri bir miktar anlar. Yani çok karmaşık cümleleri anlamaz. Çünkü Broca alanında olmuştur hadise. O yüzden Broca afazisi olmuştur hasta. Broca alanı da gramer şebekesinin ana yapılarından biri. Onun için Broca afazisinde gramer de bozulur. Böyle çok karmaşık bir cümle söylerseniz onu anlamayabilir ama hani aç mısın, dün gece iyi uyudun mu, bilmem ne gibi basit gündelik cümleleri anlar. Ama Broca afazi kendisi konuşamaz. Yani ağzından lafı çıkartamaz. Çünkü Broca alanında bir bebek dili öğrenirken konuşulacak bütün kelimelerin nasıl telaffuz edilecek, dilini, dudağını, yanak kaslarını, gırtlak kaslarını nasıl oynatırsan mesela bardak lafı çıkacak ağzından, hepsinin kayıtları birikir. Ve biz konuşurken, ben şu anda konuşurken o kayıtları uyarıp gönderiyorum ağzıma emir verecek yerlere ve konuşuyorum. Broca afazisinde o kayıtlar durur ama hastanın oraya ulaşımı imkansız hale geldiği için o kayıtlara ulaşamaz ve ben bile diyemez.
Yani bazen mesela işte meşhur bir ilk Fransa'da takdim edilen hastanın adı Monsieur Tantan. Çünkü Tantan, Tantan, Tantan'dan başka hiçbir şey söyleyemiyor. Bazen öyle anlamlı bir kelime belki, belki, belki ya da yani, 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 yani diyebilir. Ama onun dışında hadi yani de bana dediğinde istemli olarak ya ne gibi zor bela çıkartır ağzından lafı. Yani Wernicke afazisini susturamazsın, cır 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 konuşur. Broca afazisi söyleyemez. Tabii bu en ağır hali. Biraz daha hafif halinde grameri bozuk cümlelerle konuşur. İşte yani bir örnek vereyim. Benim bir hastam artık bayağı ilerlemişti. Bayağı konuşur hale gelmişti. Hep karısı Emine ile birlikte gelirdi. Bunlar Oflu. İstanbul'da yaşıyorlar ama Of'ta çay bahçeleri var. Arada gidiyorlar. Bir gün yalnız geldi. Emine nerede dedim. Of, çay, topla dedi bana. Tabii anlıyorsun Emine nerede? Of'a gitmiş çay toplamaya.
Evet, evet, evet.
Ama cümle böyle.
Hocam peki Broca ve Wernicke afazilerinin afazi olarak tanımlanmasının da bir miladı vardı. Broca'yı tanımlayan kim idi? Wernicke'yi tanımlayan kim idi?
Broca'ydı. Wernicke'yi tanımayan da Wernicke'ydi.
Wernicke'ydi. Yani tıp literatürüne girmesinin kaç senesi var bunların?
19. yüzyıl sonlarında ilk önce Broca böyle konuşmakta zorluk çeken ama anlayabilen bir hastayı takdim etti. Ve hasta öldükten sonra otopside hakikaten bugün Broca alanı diye Broca'nın adıyla andığımız alanda bir hasar vardı. Ondan yıllar sonra ama gene 19. yüzyıl sonlarında bu sefer Wernicke isimli nörolog cır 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 konuşan ama ne dediğini hiç kimsenin anlamadığı, hastanın da söylenenleri hiç anlamadığı bir hasta takdim etti. Onun da öldükten sonra otopsisinde bugün Wernicke alanı dediğimiz işte temporoparietal bileşkede bir hasar vardı. O da Wernicke'nin adıyla anılıyor. Tabii Wernicke'den Broca'ya giden bir yolak var. Onun hasarı başka türlü bir afazi yapar. Broca'dan Wernicke'ye gelen bir yolak var. O da gramer bilgisini taşır filan. Yani sadece kortikal merkezler değil, arada giden gelen yolakların da tutulması afazi yapar bir.
Korteks altı gene insanların büyük çoğunluğu için sol beyin yarımküresi dilde baskın.
Hı hı.
Sol beyin yarımküresinde korteks altı bazı çekirdekler, kaudat çekirdek falan gibi. Onlar da dil şebekesinin bir parçası. O çekirdeklerin tutulması da afazi yapar. Yani inme oraları içerirse de afazi olur.
Evet. Hocam bir de malumunuz nörolojik kimi semptomlar, yani aslında nörolojik hastalıkların tamamı ve peşi sırada ruhsal pek çok rahatsızlıklar. Eski yüzyıllarda, hatta zaman zaman ne yazık ki halen günümüzde belirli bir paranormal, parapsikolojik bazı durumlarla isimlendiriliyor. Öyle bir nitelendirmeye gidiliyor. Wernicke ve Broca türleri afazilerde hiç tarihte literatüre geçmiş böyle bir durum olmuş mu?
Ben bilmiyorum. Sen biliyorsan söyle, ben de öğreneyim.
Hocam bir de Wernicke ile Broca ile alakalı olmasa da dil ve konuşma bozukluklarında mesela kimi vakalarda şöyle bir şey gözüküyor. Bu aslında bir şehir efsanesi ama doğruluğu da kimi yerlerde pek teyit edilmemiş. Mesela bir kafa darbesi alınıyor yahut da herhangi bir sebepten dolayı baygınlık geçirdikten sonra dil ve konuşma bölgesinde bir hasar gözlenen kimi vakalarda diyorlar ki işte bizim Bursalı beyefendi Temmuz sıcağında çarşıda bir fenalık geçirdi ve uyandığında Rusça konuşuyordu.
Hı hı. Anladım.
Mesela böyle bir şehir efsanesi var. Aa, birdenbire işte önceki hayatında acaba Rus muydu gibi gibi deyişler oluyor.
Evet. Hı hı.
Yani bunun sebebi nedir? Aslında çünkü benim bildiğim kadarıyla aksan değişmiş çok fazla. Gene aynı dili konuşuyormuş fakat aksanı o denli değişmiş ve farklılaşmış ki beynin aldığı o bölge hasarından sebep sanki bir Rusça konuşuyor, sanki bir yabancı dil konuşuyormuş gibi bir durumla karşılaşıyormuş. Bunu da ayrıca sormak istedim. Konuşma bozukluğu ile ilgili olduğu için.
O zaman üç şey çıkıyor sorundan. Önce şunu söyleyeyim. Sadece damarsal olaylarla değil, tabii televizyonu tamire çıktı, damdan düştü, kafa travması geçirdi. İşte bir kurşun geldi kafaya, bir balta geldi kafaya. Bunlar da dil bölgesini hasarlayarak afazi yapar. Bu bir.
Evet.
İkincisi yabancı aksan sendromu diye bir sendrom var.
Evet.
Yani afazi iyileşirken yabancı aksan sendromu gelişebilir. Benim İzmirli bir hastam. Şimdi gençler bilmez, sen de bilmezsin belki. Laurel Hardy filmlerine yetiştin mi?
Laurel Hardy'yi duymuştum.
İşte Laurel Hardy filminde Bugünkü Ferdi Tayfur değil, o zamanlar eski bir Ferdi Tayfur onları Amerikan aksanıyla konuştururdu. Benim İzmirli hastamın afazisi düzeldi ama Amerikan aksanıyla konuşur oldu. İstersen çalışalım dedim. Bana yok çalışmak istemiyorum, ben çok memnunum böyle konuşmaktan. Çünkü arabamı park ediyorum bankanın önüne. Polis ceza yazıyor. Ben de diyorum affedersin polis bey, bilmiyordum diyorum. O da ziyanı yok ziyanı yok deyip cezayı geri alıyor. Ben memnunum. Bu yabancı aksan sendromu.
Evet.
Rusça konuşur birdenbire. Üçüncü şey, ona gelelim. Eğer çocukken öğrendiği ama sonradan hiç konuşmadığı için unuttuğu, konuşmadığı bir dil varsa onu konuşabilir. Ama hiç öğrenmediği bir dil konuşması söz konusu değil.
Evet.
Belki senin dediğin gibi aksandan dolayı böyle bir şey söylemiş olabilir.
Yani aslında herhangi bir beyin hasarı geçiren bir kimse konuşma bozukluğu gözlendiği takdirde, yani biz bu kimseye Rusça konuşmaya başladı dememiz mümkün değil.
Hayır, mümkün değil.
Bu tamamıyla bir şehir efsanesi.
Rusça bilmiyorsa. Evet.
Son olarak da tedavi konularına değinecek olur isek, az önce de bahsettiğiniz gibi aksanlı konuşmaya başlaması Wernicke afazilerinde iyileşmeye başladığının da göstergesi olabileceğini söylediniz.
Wernicke afazisinde değil, bütün afazilerde, yani aşağı yukarı 7-8 afazi sendromu var, hepsinde olabilir.
Evet, evet. Yani mesela iyileşmesi erken müdahaleye mi bağlıdır? Zaman içerisinde midir?
Şimdi nasıl hiç kimsenin, iki kişinin mesela burnu birbirine benzemiyorsa, aynı şekilde hiçbir iki insanın da beyni birbirine benzemez.
Ne diyebiliriz? Evet.
Aynı yaşta, aynı cinsiyette, beyninin aynı yerinde, aynı büyüklükte hasar olan iki kişinin afazisi birbirinden farklıdır. Çünkü beyni farklı organize olmuştur. Tedavi ancak rehabilitasyon dediğimiz şeyle, yani iğneyle kuyu kazar gibi onun yapabildiği şeyleri yaptırıp geliştirerek yapamadıklarını biraz daha yapabilir hale gelir. Onların üzerinde çalışarak, yani o kişiye özgü rehabilitasyon programlarıyla yıllar boyu çalışarak o kişiyle yapılır. Medikal bir tedavisi yok.
Evet.
Afazinin bir de yavaş gelişen tipi var. Demanslar gibi, bunamalar gibi yani. Primer progresif afazi deniyor ona. Dil şebekesinin 3 ayrı yerinde başlayan tıpkı demans gibi dejenerasyon. Çok yavaş bir şekilde yıllar içinde afazi ilerliyor, gelişiyor. Mesela belli bir yerde başlayanında kelime bulma zorluğu oluyor. Neydi benim eniştemin adı ya? Ya da işte Cumhurbaşkanı ya adı neydi? İsim bulamıyor. Ya da şunun adı neydi diye dönüyor sonra. Ve öyle öyle ilerleyerek kelime bulamaz hale gelebilir yıllar içinde. Onu da primer progresif afazi diyoruz.
Evet.
Yani böyle pat diye inmeler, kazalar sonucu olabileceği gibi demanslar, bunamalar gibi yavaş gelişen dil bozulmaları da var.
Evet. Hocam özellikle de değinecek olursak muhakkak dilden dolayı dil ve konuşma bozukluğu olan bir kimse, yani Broca türü olsun, Wernicke türü olsun, birdenbire bir kimse inmeden sebep, herhangi bir geçirdiği kazadan sebep konuşamamaya başlıyor ise, kaza geçirmeksizin de olabilir, herhangi bir sebepten dolayı birdenbire durduk bir yere, ne söylediği anlaşılmıyorsa, saçma bir ağzından saçma sözler çıkıyor ise yahut da hiçbir şekilde konuşamıyorsa, bunun muhakkak bilimde bir nedenini, niçinini aranması gerekmektedir.
Ne tür olursa olsun.
Muhakkak bunun bilimsel bir açıklaması vardır.
Tabii.
Muhakkak başta nörologlar olmak üzere hekim desteği alınmalıdır. Bu hiçbir şekilde parapsikolojik bir durum değildir.
Hayır, hayır. Hayır, olay değildir.
Hacılar, hocalar, üfürükçülere gitmek suretiyle şifayı...
Hayır. Dil ve konuşma terapistlerinin rehabilitasyonuyla nasıl fizik tedaviye gidiyorsun, fizik rehabilitasyonla felçli kolunu yavaş yavaş kullanır hale geliyorsun.
Evet. Evet.
Konuşma için de rehabilitasyon.
Yani her halükarda bir insanın gerek ruhsal gerekse fiziksel yönden herhangi bir hastalığa, rahatsızlığa kapıldığı takdirde muhakkak surette şifayı, tedaviyi hekimde aramak durumundadır.
Hekime gidecek. Aynen. Aynen.
Diğer herhangi diğer durumlarda istismara, para kaybına, zaman kaybına, hatta yeri gelince can kaybına dahi
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ki.
gidecek hasarlara, zararlara uğrayabilir.
Evet. Kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadınız.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim davetiye için.
Yıllar sonra başladığım bu ilk yayında benim ilk konuğum oldunuz.
Başarılar dilerim bundan sonrası için de.
Bundan çok teşekkür ediyorum hocam. Bir de bundan yıllar önce ben sizin öğrencinizken, üniversite 2. sınıfta nöropsikoloji dersinde biz sizinle tanışmıştık. Yıllar önce işte ben sizin öğrencinizken, yıllar sonra ben bir program yapacağım da siz benim konuğum olacaksınız diye bir düşünceyi, bir hayali kesinlikle kurmamıştım.
<laughs> Ne güzel.
Ama hayat çok güzel sürprizlerle dolu aslında.
Evet, aynen.
Siz de takdir edersiniz ki düşünmemişsinizdir. Benim bir öğrencim olacak, beni TV programına konuk olarak çağıracak da ben katılacağım gibi.
Hiç aklımdan geçmezdi. Tabii.
Bizim için de güzel bir anı oldu hocam. Çok sağ olun.
Çok, çok sağ ol sen de.
İnşallah dediğim gibi tabii ki sizin bilginiz, sizden öğrenilecekler bitmez. İnşallah sizin de uygun bir zamanınızda farklı bir konu ile gene sizden kıymetli bilgiler alalım.
Tabii. Estağfurullah. Tabii.
Gene izleyicilerimizin işine yarayacak, izleyicilerimize yol gösterecek mahiyette bilgi sahipleri olalım. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Toplumsal TV YouTube kanalında bu hafta Profesör Doktor Öget Öktem Tanör'ü ağırlamış bulundum. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar. İzlediğiniz için de sonsuz teşekkürler.